Arkadaşlar herkese T R N Bilgisayar'dan merhaba. Herkese hayırlı işler olsun. Ee, bir cihazımız geldi. Gösterelim şöyle. Casper. Casper cihaz. Cihazın problemi anakart susmuş. Ee, hiçbir şekilde start yok. Şöyle göstereyim. Cihazı bağladığımızda start sinyali var ama hiçbir şekilde start almıyor cihaz. Şöyle göstereyim. Start tuşuna basıyoruz. Hiçbir şekilde start yok. Amper çekmiyor cihaz. Şimdi cihaza bakacağız. Neyi var neyi yok. Yapmaya çalışacağız. Bu tip arızalarda önce bir şu RAM'leri bir alalım. Sağlam bir RAM takalım. Öncelikle RAM'i değişelim. Evet. Hiç start yok. Muhtemelen anakart üzerinde bir yerde ufak bir kısa devre var. Onu bulmaya çalışalım. Anakartı sökeyim, videoya devam edelim. Şöyle göstereyim. Anakartı sökeyim, anakartı dışarı alayım. Tekrar videoya devam edelim.